Sevgili teraziler, tutulmanın etkisini yaşam yolculuğunuzda ikili ilişkileriniz ve iş hayatınızla ilgili olan alanlarla da deneyimleyeceksiniz. Bu güneş tutulmasının etkisi var olan ilişkinizi iyileştirebilir, şifalayabilir, kalbi boşalanlara eski sevgilileri getirebilir. Dolayısıyla iş hayatınızla ilgili de işbirliklerinizde daha güzel bir partner olma zamanı, kazanç elde etme zamanı. Dolayısıyla sorunlara değil de çözüm odaklı olursanız sizin için daha iyi olacaktır. Ve Boğa burcundaki Jüpiter-Uranüs'ün etkileşimi sürpriz kazançları da beraberinde getirmekte. Pazartesi salı günü tutulmanın etkisini deneyimlerken çarşamba ve perşembe günü Boğa burcunda gerçekleşen bu etkileşim finansal açıdan ekstra harcamaları da size çıkartabilir. Ayrıyetten sürpriz bir şekilde destek de alabilirsiniz. Haritanızın niteliğine göre ortak gelirlerde kazanç, miras konularında ekstra kazançlar elde etme zamanı ve hafta sonuna doğru finansal risk kazançlar ya da harcamaları dengeleyeceğiniz bir süreçtir. Cuma günü sosyal medya konuları, eğitim konularına ağırlık verebilirsiniz ve hafta sonu kariyerinizle ilgili bir takım kararlar alma ve değerlendirme zamanı. Aileyle de birlikte keyifli vakitler geçirirken içten içe de kariyerinize, yaşam yolculuğunuzda nasıl bir yol vereceksiniz onları tefekkür edeceksiniz içten içe. Sevgili Akrep